Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berrak Ahi, Eda Özmen. Berrak Ahilik ne demektir? Berrak Ahilik, Rabbinin rızasında buluşmuş, Rabbinden gelen mesajları, öğretileri, meleklerin öğreticiliğinde, Rabbimizin serinliğinde bir sofrada paylaşan ruh kardeşliğidir. Bizler bir süredir Rabbimizden gelen mesajları paylaşıyoruz. Sayımız yaklaşık olarak 100'ü geçti diyebiliriz. Soframıza oturanlar, kalkanlar oluyor. Her daim olmakta. Dediğimiz gibi umarım yolun sonunu görenlerden, sofranın bereketini her daim bilenlerden oluruz. Ve bugün sizlere Rabbimin kelamlarını iletmek üzere geldim. Bildiğiniz gibi Türkiye'de katledilmeyi düşündükleri sokak hayvanları var. Biliyorsunuz ki çok ciddi anlamda hayvanseverler olduğu kadar hayvanlardan rahatsız olan, sadece dünyada kendisi varmış gibi bencilce, tamamen kendini düşünerek yorumlar yapan, kalbinde Rabbimizi taşıyamayan ama ağzında ben inandım, iman ettim diyen çok fazla insan var. Onlar bir şeyi unuttular. Onlar şunu unuttular arkadaşlar. Rabbimiz kimin onu kalbinde taşıdığını, kimin ağzında taşıdığını çok iyi biliyor. Eğer sizler Rabbimizi kalbinizde taşımış olsaydınız, sizler muhakkak ki yaratılan her şeyi severdiniz. Siz haddinizi hududunuzu aşıp da onlardan rahatsız olmazdınız. Üstünü üstlük bir de o hayvanları yok etmeyi düşünmezdiniz. Gerçekten bunu kalben sormak istiyorum sizlere. Siz inandınız mı gerçekten? Sizler gerçekten inançlı insanlar mısınız? Uyanacak mısınız gafletinizden? Yoksa aymazlığınızda kaybolacak mısınız her biriniz? Ben Rabbimin mesajlarını okuyacağım sizlere ama biraz kalbimden gelenleri söylemek istiyorum. Kalbimden gelenler benim kendi düşündüklerim, kendi sizlere anlatmak istediklerim. Kalbime indirilenler de anda Rabbimden gelenlerdir. Bu bir trans halidir ve o an odaklanıp kalbime inenleri okurum sizlere. Bu video benim kalbimden konuştuğum bir video olsun. Diğer videoda da Rabbimin mesajlarını okuyayım sizlere. Bizler güzel bir mucize yaşıyoruz ama söylemeden edemeyeceğiz. Nedir bu aymazlığınız? Ey kavmim, bizler uyarılan bir kavimiz ve sizler hala uyuyorsunuz. Görmezlikten geliyorsunuz yaşadığınız her şeyi. Yok sayıyorsunuz yaratılmışları. Rahatsız olduğunuz ağaçları kestiriyorsunuz. Rahatsız olduğunuz hayvanların ya sesini kesiyorsunuz ya onları sürgün ediyorsunuz. Çok sevdik deyip evlerinize hapsediyorsunuz. Canınız sıkılınca bırakıyorsunuz. Bir de buna hayvanseverlik diyorsunuz. Biz sizlerin de ağızlarında hayvansever olanlarınızı biliyoruz. Sizlerin de görünende nasıl, görünmeyende nasıl olduklarınızı biliyoruz.
Sözümüz sizlere olsun, sahte hayvanseverler ve iman ettim diyenler. Gerçekten iman eden Rabbinin yarattığına sahip çıkar. Onun vekili olur bu dünyada ve Rabbinin adıyla direnir tüm kötülüklere, zulümlere. Bizler Berrak Ahiler olarak bunları söylemek zorundayız. Rabbimiz yaptıklarınızı gören ve bilendir ve sizler bunun hesabını vereceksiniz. Bizler uyarılan bir kavimiz ve Semud kavmi gibi onlar nasıl ki deveyi öldürdüler, dinlemediler, nefislerine, hevalarına kapıldılar. Sizler de nefsinize ve hevalarınıza kapılıyorsunuz. Sadece kendiniz varmış gibi yaşıyorsunuz. Bencil insanlar. Duyun, duyun bunları ve uyanın. Uyanın ve kendinize gelin. Bu dünya bir tek size ait değil. Bu dünyada yaratılmış olan her şeyi Rabbimiz yarattı. Ve onların yaratılış sebebinde bir oluş ve planlama vardı. Sizler sadece kendiniz varmış gibi yaşayamazsınız. Çocuğum var, çocuğuma saldırıyorlar diyeceksin. Peki 2 dakika sonrasının garantisi var mı? Hayatındaki sınavına bir bak bakalım. 2 dakika sonrasının garantisini verebiliyorsan bil ki sen de örtülü olanlardansın. Örtülü olan ne demek onu da söyleyeyim size. Eğer kalplerinizde örtü varsa sizler görmezsiniz, duymazsınız. Ama kalplerinizdeki örtü kalkarsa hakikati, Rabbimizi baktığınız her yerde görür, onun yarattıklarına aşk ile bakarsınız. Ama bakamıyorsanız bilin ki sizler örtülülerdensiniz.